Arkadaşlar toparlanalım, şöyle geçelim. Şimdi bu gördüğünüz L B otuz altı yazan Liebherr makine forekazık makinesi. üç yüz altmış kilonewton metre torku olan forekazık makinesi. Biraz önce gördüğünüz makinede bir şeyi unuttuk. Kolon kazıkta. Şantiyemizdeki en büyük makinemiz o. dört yüz elli kilonewton metre torku olan Liebherr kırk beş makine. Türkiye'de üç tane var o makineden. Bir tanesi bizim şantiyemizde. Oraya atladık orada. Şimdi geçelim böyle bu tarafa doğru. Bu bölge Pamukkale Kavşağı. Otoyolun ana kavşağı. Burada yapmış olduğumuz imalat bu makineyle forekazık imalatları. Temel altı kazıklar yapılıyor burada. Forekazıklar. Köprünün iki ayağına. Evet. Fore kazıkta beton dökümü için bakın tremileri temizliyorlar. Neden temizleniyor? Çünkü toprağa temas ettiği zaman bir sonraki dökümde içerisine e, kil topakları, e, toz, işte betonun içerisinde istemediğimiz malzemeler girmesin diye bu şekilde ters seferinde temizlik yapılıyor. Şimdi asıl e, burada ilginizi çekecek olan kısım diğer tarafta yaptığımız imalatlar. Fore kazığın haricinde diğer yaptığımız plastik kazık ve granüler kolon imalatları köprü, yani sanat yapılarının e, dışındaki yol dolgusunu, yol gövdesini tuta, tutmak için, taşımak için yaptığımız imalatlar. Şunu bek.
Şantiyede taş kolon makinasını gördük. altmış santim çaplı farklı değişen derinliklerde taş kolon imalatı yapıyorlar. Taş kolon için vibratör, titreşim ve baskı uygulayan bir makine var. Bu iş makinesine gördüğünüz gibi hidrolik bağlantılı. İş makinesi operatörü bunu buradan tek tuşla kumanda edebiliyor ve baskı uygulayarak, titreşim uygulayarak e, taş kolon için gereken o boruyu aşağı indiriyor. Borunun içi boş, altta bir kapak var ve çakma işlemi oldukça titreşimli bir şekilde adeta çakma işlemi ya da itme işlemi yapılıyor. Daha sonra gördüğünüz gibi taş kolon için uygun görülen çakıl bu makinenin içine dolduruluyor. Doldurulduktan sonra da yavaş yavaş titreşimli bir şekilde boru bu defa çekiliyor. Boru çekildikçe içeride çakıl, taş kolon dediğimiz yapı kalıyor ve bu hem suyun direne edilmesi hem de taşıma gücünü arttırıcı olarak kullanılıyor. Burada özel bir zemini iyileştirme yöntemini görmüş olduk. Taş kolon imalatı bittikten sonra da elli altmış santim kalınlığında yine çakıl malzeme serilecek ve gelen su kolaylıkla direne edilecek. Konsolidasyon için bekleme süremiz azalacak ve hem taşıma gücü arttırıldı hem de zararlı oturmaların önüne geçildi.
Evet. E,
Eski öğrencilerimiz ile karşılaştık. Şimdi onları görünce tabii çok mutlu oldum. Onlara bir selam verelim. Merhaba.
merhabalar. E, ismim Can Kayayan. iki bin yirmi bir mezunuyum. E, bu projede müşavirlik hizmetinde kalite kontrol biriminde çalışıyorum. E, sağ olsun zamanında Devrim hocamızın girdiği zemin mekaniği, temel inşaatı derslerimizin gerçekten burada hani özellikle çalıştığım birimle e, alakadar olması sebebiyle ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. E, buradan hani arkadaşlara verebileceğim tavsiye, yani zemin mekaniği ve temel inşaatı derslerin gerçekten üzerine düşünmesi, e, bana göre aslında e, biraz daha bu ders sayılarının artırılması lazım. Yani zemin mekaniği bir iki, temel inşaatı bir iki gibi. E, umarım gelecek sizin için daha güzel olur.
Evet, ikinci öğrencimiz var. Ee, ona da söz verelim.
Merhaba.
Sizin adınız neydi?
Ben de Veysel Alper Baran. Ben de iki bin yirmi bir Pamukkale Üniversitesi mezunuyum.
Sizin göreviniz nedir?
Ben burada sanat yapılarında çalışıyorum. Sanat yapıları birimde.
Fernas şirketinde.
Hayır, Emal Kontrol Müşavirlik firmasında, müşavir firmada çalışıyorum.
Kontrol müşavir firmada çalışıyorsunuz.
Burada fore kazı uygulaması, X A kazı uygulaması, taş duvar uygulaması.
Ee, okuldaki yeni öğrencilerimize, meslektaş adaylarına bir öğüdünüz var mı?
Ya var, bunları çok önemseyin. Her bir zamanında <laughs> önemsemeseydik burada daha da zorlanırdık.
Zemin mekaniğinden devamdan kalmışsınız galiba.
Devamdan kalmış bir insan olarak söylüyorum.
Yani kalmış olman haklı mı haksız mı?
Haklıymış yani. Devrim Hocam beni devamdan bırakmakla haklıymış. Onun için önemseyin. Bunlar önemli konular. Her zaman her yerde karşınıza çıkacak konular.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim hocam.